TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde üç tane Razer ürünü inceleyeceğiz ama ikisini görebilmeniz için şu kutuyu kaldırmam gerekiyor.
Evet. Şimdi bu Razer ürünleri biraz özel diğer ürünlere göre.
Evet.
Bunlarda öyle çok fazla ışık falan şeyler yok.
Güzel.
Çünkü bu üçlüye Razer üretim şey iş e, paketi diyor.
Hmm.
Productivity Suite diyor. Klavye BlackWidow Lite, mouse Atheris, bir de şu mousepad de özel. Goliathus Mobile. E, buna üretkenlik paketi diyor. Biz tek tek, ya tek tek satılıyorlar, öyle paket olarak satılmıyorlar.
Heh, tam evet. Onu soracaktım.
Tek tek inceleyeceğiz. Şimdiye kadarki Razer ürünlerinden daha farklı ürünler. Şimdi ilki en büyük parça BlackWidow Lite. Şimdi BlackWidow bir sürü modeli var.
Hı hı.
Biz ilk modelinden beri de bir sürü benz şeyine de o serinin üyesine de yer verdik TeknoSeyir'de.
Evet.
Bu Lite. Şimdi gördüğün üzere bayağı minimal bir klavye. Nümerik klavye kısmı yok. Hatta klavyenin hiçbir şeyi yok. Hani <laughs> bu kadar bilekliği falan da yok.
Evet, hiçbir şey yok.
Ee, şöyle bir ayakları var. Ayakta tutan onu. Gayet minimal bir klavye. altı yüz altmış gram. Görüntüsüne göre ağır aslında. Ee, makro tuşu falan da yok. Tabii ki bununla da oyun oynanıyor mu? Oynanıyor. Bu mekanik bir klavye. Razer'ın Razer artık switchlerini, aslında bütün firmalar switchlerini kendi üretiyor artık. Çünkü Cherry kendi klavyemi ben switchleri üreten firma dedi ki ben klavyeyi de kendim üretirim dedi.
Hı hı.
Artık herkes kendi çözümünü geliştiriyor. Razer'da yeşil, turuncu falan bir dizi e, anahtar, switch geliştirdi. Bunda turuncu switchler var.
Hı hı.
Mekanik ama e, o çıt sesi yok.
Yok, evet.
O zaten bir yay içindeki, hatta hani biz geçmişte gördük o sırf o yayı koyuyorlardı çıt sesini versin diye.
Ya evet.
Bunda o çıt sesi yok ama mekanik bir klavye. Ee, dört milim, yani tuşun algılanması için gitmesi gereken yol dört milim, kırk beş gram yük e, gerekiyor.
Hı hı.
Ee, bir nokta dokuz milimde basmış oluyorsun. Yani iki milim, o dört milimin ikisini gitse basmış oluyorsun ama dört milim yolculuk yapıyor.
Hı.
Ee, seksen milyon basış Razer garanti vermiş.
O.
Kutusundan bir de şu, ne diyelim, conta mı diyelim aslında, ee, ne diyelim, O-ring denen yuvarlak lastikler çıkıyor.
Diyebilirsin. Hı hı.
Şimdi bu zaten hani sessiz kabul ediliyor mekaniklere göre, şu ses var.
Hı hı. Doğru.
Bu contaları takarsan ya da işte, e, daha amortisör mü diyelim, daha güzel bir isim bulamadım. Şunu da çıkartıyorsun öyle, her şeyi vermiş Razer.
Tamam. Elinde de çıkartır. <laughs>
Bastırıyorsun, tık ediyor, alıyorsun. Çok basit.
Şöyle.
Şuraya o lastiği takarsan o hani vuruş biraz yumuşuyor. Ama çok büyük bir fark var mı diyemem.
Hı hı.
Ben şu üst <clears throat> Şu üst sıraya taktım.
Hı hı.
Buraya takmadım. Ya bilmiyorum, bilmiyorum.
Yani
Hani öyle e, çok net akla kara gibi bir fark olmuyor.
anlaşılabilecek bir şey değil. Evet.
Kutusundan bunlar çıkıyor. Ben kullanacak, bunu günlük kullanacaksam açıkçası takarım.
Hı hı.
Ama hani takmasan da hani ya da senin taktıklarını ben gece söksem ertesi gün anlamazsın büyük olasılıkla.
Doğru.
Ama o aparatı da bu O-ringleri de kutusunda vermiş Razer. Ah, bu klavye sadece beyaz ışık. Yani tuş aydınlatması var.
Hı.
Öyle R G B on altı milyon renk falan yok.
Güzel.
Yine Synapse yazılımından üç sürümünden ışıkları ayarlayabiliyorsun ama şeyi ayarlayabiliyorsun sadece. Hani yanık kalıyor. Şiddetini ayarlayabiliyorsun. Hatta yazılımda hani yüz adım burada da ya da shortcut'la birkaç adım da ayarlayabiliyorsun.
Tamam.
Ee, ya da işte bir nefes efekti, yani yanıp sönme efekti var. Öyle dalgalar, işte birbirine karışan renkler falan, bunda o yok. Beyaz bir aydınlatması var. En yüksek parlaklıkta bayağı parlak.
Hı.
Rahatsız edecek kadar hani çalışırken, çünkü buradan ışık <laughs> yükseliyor.
Evet.
O en yüksekte kullanmazsın. Üzerinden yazılımı yüklemesen de olur. Üzerinden azaltabilirsin ya da yazılımdan ince ayarla azaltabilirsin. Fakat hani şu ilginç geldi bana. Şu mesela bir, iki, üç, dört, beş numer, numara, numara, <laughs> numaraların e, altındaki o yüzde parantez falan aydınlatılmamış.
Hı hı. Tamam. Hem.
Ya da F tuşlarının hani F bir, F iki, F üç aydınlanıyor ama onun altındaki hani sesi kapama, açma, ileri geri multimedya kontrolleri, onları aydınlatmamışlar.
Hı.
Büyük sorun mudur? Değil. Ama hani ilginç geldi. Space tuşuna bir aydınlatma koymuşlar, onu sevdim. Ee, bu switchlerin aydınlatma sisteminin klavyenin yapısından dolayı şu hani e, alt tarafa şuradaki P harfi aydınlanıyor.
Hı hı.
O harfi aydınlatıyor, aydınlanıyor ama zemine de çok fazla beyaz ışık yayılıyor.
Hı.
Hani hoşuna da gidebilir ya da ya böyle olmasaydı sadece semboller aydınlasaydı diye aydınlansaydı da diyebilirsin ama bu hani çıplak klavyede o biraz zor.
Zor.
Çünkü bir örten bunları bir şey yok. Direkt görüyorsun yani gayet klavyenin iskeleti aslında bu.
Evet, evet. İskelet.
Temizlemesi kolay olabilir. Bütün tuşları da söküp şey yapabilirsin. Ee, kro, <coughs> Chroma sistemi yok. Ama Synapse yazılımını yüklüyorsun. Ne var o yazılımda? Makro kaydı var ve çağırma var.
Hı.
Özel makro tuşu yok ama sen yine kaydı, makro kaydı yapıp hatta araya işte gecikmeleri falan elle ayarlayıp isim verip istediğin tuşa ya da shortcut'a atabilirsin.
Yapabilirsin.
Bir burada biliyorsun işte Razer ürünlerinde Hypershift diye bir işlev var. Bütün tuşların bir ikinci işlevini yapabiliyorsun. O, o ikinci işleve geçişi sağlayacak shift'i de sen yine belirliyorsun.
Hı.
Her tuşu, her tuşa başka bir şey atayabiliyorsun. P'ye basınca A çıksın. Hani istiyorum çıksın. Ya da işte şu hayatta şunları page up, page down falan kullanmıyorum. Onlara başka işlevler atansın.
Hı hı.
Sana kalmış. Hatta istediğin tuşları disable etme, kapama.
Sana kalmış. Ben şeyi çok sevdim. Şimdi ben hayatını yazı yazarak uzun bir süre, yıllar boyunca kazanmış birisi olarak şu page up, page down, insert, home, şu altı tuşluk bloğu çok kullanıyorum ve bunun olmasını istiyorum her zaman cihazlarımda.
Hı hı.
Laptoplarda mümkün olmuyor bu. Burada o tanıdık eski dost altı tuş, tuşluk blok var.
Hı hı.
Kullanabiliyorsun.
Peki
Şeyde yön tuşları da hani öyle yarım marım değil. Her biri tek başına.
değil full.
W A S D yine emrinde.
Yine yazı yazan birisi olarak mesela e, e, numaraların olmaması, numpad'in olmamasına ne diyorsun? Alışıl...
Beni o muhasebecileri etkiler.
Hı.
Normalde bizi etkilemez.
Tamam.
Onu muhasebeciler ya da memurlar ondan roket gibi giriş yapıyorlar.
Hı, işlem yapıyor.
Hiçbir zaman yapamadım. Ee, ya Razer'ın aslında burada yapmak istediği şeyi ben çok iyi anlıyorum. Çünkü herkes oyuncu değil ama iyi klavye isteyen insanlar var. Ve benim çevremde Razer klavye satın almış, oyunla, oyunun O harfiyle alakası olmayan insanlar var.
Doğru.
Adam sadece iyi bir klavye istiyor.
Hı hı.
Mekanik bir klavye istiyor. Razer ürünleri D N R'da falan satıldığı için, daha hani kolay erişebildiği için alıyor.
Hı
Oyunla hiçbir alakası yok. Adam sadece klavye olarak almış. Razer biraz o dünyaya yanıt vermiş.
hı. Hı.
Bence de iyi yapmış. Ha, bununla oyun oynamak istiyorsun. Kralını oynarsın. Sonuçta mekanik klavye işte herkesin aradığı klavye.
Tabii ki.
<clears throat> İstersen işte başka tuşlara ata, işlevler ata falan filan. Ee, şey var. Yazılımda yine bilgisayarın ekranı hani uykuya geçtiğinde klavyenin ışıkları da kapansın diyebiliyorsun.
Hı.
Ya da hani beş dakika kullanılmıyorsa kapansın diyebiliyorsun. Hepsi sana kalmış. U S B'den bağlanıyor. Şöyle bir örgülü uzunca bir kablosu var. Temelde özellikleri bunlar. BlackWidow Lite. Ben kullanımını gayet konforlu buldum.
Güzel.
Laptop klavyesiyle çalışmaya alıştık. Ama böyle bir eski dost tam büyüklükte klavyeye geçtiğinde ben kesinlikle yani ilk tabii ki alışma sürecinden sonra üretkenliğin arttığını hissediyorum, düşünüyorum.
Hı.
Gayet güzel bir klavye. Ha, taşıyacağım yanımda dersen de hani bu klavyeyi yanında taşıyacak adam azdır ama illaki taşıyacağım diyorsan da işte normal.
Yok.
Şimdi Black Widow aslında keşke tozlu raflardan indirip getirseydim. O hani bayağı büyük bir klavye.
Hı.
E işte hani tuşları küçültmeden daha küçüğünü yapamazsın.
Yok. Mümkün değil.
Tuşları küçültmen lazım. Bunun tuşları falan alıştığımız standart klavye boyutunda.
Evet evet öyle güzelmiş.
Böyle bir klavye. BlackWidow Elite. Ee, bizim önümüzdeki İngilizce dizilimde.
Hı.
Şimdi bu klavyeleri biliyorsun. Ee, Çok fazla satılan şeyler değiller. Şimdi hani sürpriz söyle, bu mesela doksan dolar fiyatı.
Hı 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 hı.
T L olarak bulamadık fiyatını. doksan dolar. E, tabii ki hani kapış kapış satılan şeyler değiller. Dolayısıyla biliyorsun bunlar da her zaman firmalar Türkçesini üretmekte ayak sürüyor. Çünkü diyor ki ya beş tane satılacak. Kimisi diyor hani Türkçe harfleri ben sana diyor torbayla vereyim sen takarsın falan.
Evet.
Razer burada öyle bir çözüm de geliştirmemiş. Ha ama hani oyun oynuyorum diyorsan takılmayacaksın. Ya da hani kimi adam ben klavyeye bakmıyorum diyor. O etkilenmeyecek. En son çare etiket yapıştırmak ama o zaman da ışık etkileniyor. Bu klavye şey Murat, hani Black Widow Elite, şey Lite, bir de Elite var.
Hı.
Bu Lite, hatta bunu Lite diye arattım mı hep Elite çıkıyor çünkü o Elite'in içinde Lite var.
E, hı. Doğru.
Bu da felsefi bir şey oldu. Yaklaşım oldu. Ee, şimdi Black Widow yıllardır hep rafta olan bir klavye.
Evet, doğru.
Tournament Edition falan. Ama bu işte biraz spesifik bir şey olduğu için bu Türkiye'ye geliyor. Bir parti gelip satılıyor.
Hı.
Bulamıyorsun bir daha falan. Hani çok beğenenler yurt dışı kaynakları falan araştırmak zorunda kalacaklar. Maalesef.
Hı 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 hı.
Maalesef.
Peki.
Şimdi bunun kardeşi şeyde, üretkenlik paketinde bunun kardeşi şu fare. Bu bir kere bir mobil fare.
Atheris. At-
Atheris. Laptop faresi, notebook faresi.
Hı hı.
Bluetooth bağlanıyor. Aynı zamanda içinde gizli kendi dongle'ı var. Razer'ın iki nokta dört gigahertz bağlantı teknolojisini de kullanıyor. Onu takarsan şu aşağıda bir düğmeden iki nokta dört gigahertz ve Bluetooth arasında seçim yapıyorsun.
Evet, şurada.
Bluetooth L E.
Kapatma düğmesi de orada.
Kapatma da var. üç yüz saat kullanım diyor Bluetooth'ta. Ben bitiremedim pili.
E tabii ki.
Şimdi bu ufak bir fare. Logitech'in N X'ine falan benziyor aslında. Hatta bayağı benziyor yapısı. Simetrik olduğu için sağ el, sol, sol el fark etmiyor.
Evet ama e, şuradaki ek düğmeler bu tarafta, hani onu söyleyelim.
Evet, evet. Onları kullanacak mısın? beş tuş var.
Hı hı.
iki tuş şunlar. iki tuş şey yanda.
Yanda.
Şimdi bu tekerlek de düğme.
Bir tane üst şurada. O da düğme.
Bir de şu hassaslığı ayarlayabileceğin e, düğme var. Hani onu saymamışlar.
Hı.
O, o işe yarıyor. bin hertz örnekleme hızı, yani Razer'ın mouse, e, oyun mouse'larındaki özellik var. beş yüz ya da iki yüz elli hertz'e inebiliyor. Fakat bu Bluetooth'ta çalışmıyor. Bu ayar dongle'dan bağlarsan çalışıyor.
Hı.
Bluetooth'ta öyle bir ayar yok. Ah, yedi bin iki yüz D P I. Optik algılayıcı yedi bin iki yüz D P I çok yüksek bir sayı.
Öyle.
Çok yüksek bir sayı.
Şu üzerindeki minik düğmeye her bastığında işte D P I ayarı, yazılımdan sen onu hani beş yüz, bin, bin beş yüz falan gibi sen belirliyorsun adımları.
Ne oluyor? Ha, D P I ayarı.
Hatta beş adım, üç adım onu da sen belirliyorsun. O düğmeye basa basa değiştiriyorsun.
Şey soracağım. E, ikisini birlikte aldım. Aynı yazılım altında mı ayarlıyorum?
İşte Synapse yazılımı.
Değil mi? Tamam.
Synapse yazılımı. Fakat e, işte dediğim gibi o düğmenin yapacağı ayarları, D P I seçimini sen kendin ayarlıyorsun. İstersen bir D P I'ye sabit de bırakabilirsin. Hani oyunda işi olmayan öyle tercih edecektir.
Şey ilginç geldi bana. Hani bu tip farelerde artık şarjlı oluyorlar ya kendi içinde. Bunun bu kalem pilli.
Kalem pilli. Kalem pilli. Bir ağırlık falan seçimi falan da yok. Güzel bir özellik yine yazılımda, Synapse yazılımında. Şimdi bu oyuncular kablosuz fareleri çok geç kabullendiler. Çok uzun sürdü. Çünkü hep şey derlerdi işte fareyi bırakınca kablosuz fare pilini korumak için uykuya dalıyor. Ben oynattığımda geç anlıyor diye şikayet ederlerdi. Bu o uykuya dalmanın ayarını Razer yazılıma koymuş. bir dakikada mı, üç dakikada mı, beş dakikada mı sen seçiyorsun o ayarı.
Hmm.
Dolayısıyla hani o şikayeti ortadan kaldırıyor. Ee, bence işlevsel. Hani tuşları tahmin edersin ki istediğin gibi atayabiliyorsun başka işlevlere. Ben mesela kullanacak olsam ben şu yan tuşları disable ederim. Çünkü hayatta bunları kullanmıyorum. Alışık, alışabilirim ama alışırsam da başka farede bunları arayacağım için ben bunları disable ederdim. Tekerlek zaten olmazsa olmazımız. Sağ tuş, sol tuş. Eh. D P I'yi da eğer oyunla falan işin yoksa masa üstünde hani bunu çalışmak için işte bu seti kuruyorsan e, sabit bırak sekiz yüze bine. Ötesi zorlar seni masa üstünde bin iki yüzün falan üzeri sorun çıkarır.
Abi her şeyi geçtim. Simetrik fare kalmadı artık.
E işte solakların, işte ben de solağım da fareyi sağ elle kullanıyorum.
Hmm.
Kimisi kullanamıyor.
Evet.
Sol elle kullanmak istiyor. İşte bunu tabii atayacak o zaman tuşların yerini değiştirecek.
E, tabii.
Kullanacak. Şimdi altmış altı gram pilsiz hali altmış altı gram olarak belirtmiş Razer.
Pille biraz ağır. Evet.
Yani normal bir şey faresi, mobil fare.
Hmm.
üç yüz yirmi lira. Türkiye'de var.
Hı hı.
üç yüz yirmi lira. Eh tamam, hani mobil farelerin biraz pahalı tarafında ama hani ne diyeceksin, o da Razer.
Hmm.
Bunun tabii bir ışığı falan, şu üzerindeki şu hassaslık düğmesinde bir belli belirsiz L E D var. Pilinin bittiğini falan oradan söylüyor sana. Onun dışında bir aydınlatması falan yok.
İyi.
Bunda Synapse'ın o özellikleri çalışmıyor. Ama hani ister masa şey işletim sistemini yönetmek için kullan, ister oyun için kullan.
Fotoğrafta belli olmayabilir ama şu yanlar kauçuk.
Evet. Evet, bence güzel.
Hmm.
Bence güzel. Şimdi O F A bu hani üretim, üretkenlik paketinin son üyesi de şu önünde duran mousepad. Goliathus Mobile Stealth Edition. Bir de Goliathus Mobile'ın stealth olmayanı var, renkli falan olanı var.
Hmm. He, o manada demek.
Bu sade olanı kumaş.
Hmm.
Ee, bir buçuk milim kalınlığında. Bunun da mobil, hani çantaya atılıp gö-, götürüleceğini varsaymış Razer. Bir buçuk milim. İyi.
Hı hı.
yirmi bir santime yirmi yedi santim. Yani hemen hemen A dört kağıt.
Hı.
Hemen hemen.
Hemen hemen.
elli gram. Alıp yanına taşırsın. Razer diyor ki bunun diyor ben üzerindeki kumaşı hani özellikle ürettim. Mouse'un optik algılayıcısına yardımcı olacak şekilde, hani hiç kay-, aksatmayacak şekilde, e, tasarladım diyor. Tabii ölçmek çok zor açıkçası. Sonuçta mouse her yer zeminde çalışıyor gayet güzel, yeni bir fare.
Ha, burada da çalışacak.
E, ölçmek çok zor. Synapse yazılımında şeyi de seçebiliyorsun. Bu fareyi kullanıyorum, bu mousepad'i kullanıyorum diye seçebiliyorsun.
He.
Hatta biraz boyut, ince kalibrasyon falan, hani mouse'u kaldırıp koyma sıkıntısı vardır ya, onun için işte kalibrasyon falan olanağı var.
Hı hı.
Hediyesi elli beş lira. Goliathus Mobile Stealth Edition.
Hı hı.
Kabullendirmek biraz zor tabii. Şimdi biz bunu TeknoSeyir ofisinde de çıkarttığımızda kutudan hemen yok işte ben eşantiyon verilen mousepad'i kullanıyorum falan şeyleri geldi, isyanları geldi. Ya bu birazcık bu işleri ciddiye alıyorsan anlamlı. Yoksa tamam hani oynadığın oyun Angry Birds'ten ibaretse tamam, derginin yanında verilen eşantiyonu kullan.
Hı hı. Başka bir şey daha var abi. Şimdi bunu şu masanın üstünde mükemmel kullanırsın da bazısı da ist- o masanın çizilmesini istemiyor.
E, mouse'un şeyi aşınıyor. Şu skate mi derler, şu ayaklar aşınıyor.
Mouse da aşınıyor. Ha evet evet <laughs> değil mi?
E, dolayısıyla ben, ben, ben masadan çok mouse'u kullan, şey, korumak için mousepad kullanıyorum.
O yüzden istiyorsun bunu. <laughs>
Ya ince önemli. Benim kendi çantamda yanımda gezdirdiğim böyle ince bir hakikaten promosyon bir mousepad var ama böyle ince bir milim, bir buçuk milim.
Hı.
E, leş gibi oldu, hani kullanılmaz duruma geldi. Gezdiriyorum çünkü ince. Onu ben bazen laptopun arasına atıyorum.
Hı.
Bazen laptopun çantasının kılıfının içine atıyorum. Bu bence gayet hoş bir paket olmuş. Dediğim gibi bu böyle paket olarak satılmıyor. Ama hani üçünü birden alırsan <laughs> üretkenlik paketini tamamlamış oluyorsun. Aslında üç ayrı ürün. Ee, dediğim gibi mousepad elli beş lira, mouse üç yüz yirmi lira, klavye en pahalı ürün. Ona işte T L fiyat bulamadık, doksan dolar gözüküyor.
Hı.
Ee, Razer ürünleri fiyat konuşmak zor çünkü hani Razer ürünleri ucuz değil. Hiçbir zaman ucuz olmadı. Ama bence hani fare hem Bluetooth hem iki nokta dört gigahertz işi benim işime yaradı.
Hı hı.
Ben Bluetooth'u daha çok tercih ediyorum artık çünkü benim laptopumda normal U S B portu yok.
He doğru.
A tipi. E, Bluetooth'la zaten çok da port yok. Bluetooth'la bağlıyorum. Portlar boş kalıyor. Oraya da işte adaptörle disk misk bağlıyorum. Benim işime geldi. Ha ama e, masaüstü bilgisayarda kullanacağım. Kasada mesela şeyin altında, masaüstü bilgisayarların bazılarında Bluetooth zaten yok.
Hı, yok.
Büyük kısmında yok.
Çoğunda yok.
<clears throat> E, ya da işte düzgün çekmiyor falan, üzerindeki U S B stick'ini takıp kullanabilirsin. Bu klavyeyle çalışıyor. Şey, kabloyla çalışıyor.
Hı, kablo şey.
Onun zaten öyle bir derdi yok.
Bence güzel bir paket olmuş. Birazcık şu oyuncu ekipmanlarının aşırı miktarda ışık, aşırı miktarda renkle falan özdeşleştiği bu dönemde hem ağır oyunculara, ağır abilere göre bir ürün paketi olmuş.
Ciddiyet gelmiş.
Hem de hani bunu gerçekten işte ofiste kardeşim benim oyunla falan işim yok çalışıyorum diyorsan bu setin, bu setle ya da bu ürünlerle mükemmelen çalışırsın.
Evet. Ben bu mantıkta full kasa istiyorum. Her şey öyle olsun. Ağır olsun.
Ya işte o, o da gelecek <laughs> herhalde. Razer bilmiyorum o işe el atar mı?
<laughs>
Ha, aydınlatma hiç olmasaydı bana, ben açıkçası bu devirde aydınlatmasız klavye artık istemiyorum.
Evet.
Çünkü gece çalışan birisiyim.
İşe yarıyor.
İşe yaradığını düşünüyorum.
Tabii tabii.
E, orada da işte beyaz aydınlatma şiddeti de ayarlanabiliyor. Benim işimi görüyor. Ha, şey isteyebilirsin, işte o çıt sesini isteyebilirsin. Razer'ın başka switchleri de var. Bu turuncu dedik.
Evet.
O çıt sesini isteyebilirsin. O zaman işte Black Widow Elite yok, Black Widow Tournament Edition falan o modellere bakacaksın.
Hmm.
Ya da bu ses de fazla diyebilirsin.
Heh, o da baş. O.
O zaman da işte membran denen lastikle hani tuşu yaylandıran sistem var.
Ama mekanikten vazgeçtim.
Ona gideceksin. O zaman ama aldığın şey, o zaman da Razer almanın çok anlamı kalmıyor.
Hmm. Yok.
Çünkü normal bir klavyeye döndün.
Aslında öyle, evet.
Artık, artık o tercih senin.
Peki.
Neydi? BlackWidow Lite, Atheris ve Goliathus Mobile Stealth Edition.
Hı hı. Ateist. <laughs> Evet.
üç Razer ürününü bir arada inceledik.
Peki bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.